Muhabirin günlüğünde bugünkü rotamızı Konya Stadyumu'na oluşturduk. Anadolu Kartalı Türkiye Kupası 3. tur karşılaşmasında TFF 3. Lig 2. grubun lideri olan 12 Bingölspor'u ağırlayacak. Tabii ki hem hafta içi hem de bir Türkiye Kupası maçı olmasından dolayı stadyum şu anda boş. Tribünlerde taraftarımız henüz yerini almadı. Ki büyük ölçüde de zaten biletler ki zaten çok büyük bir kısmı satışa çıkmamıştı. Bunun da kaynağı var tabii, maçı da biraz ilgi az. Türkiye Kupası maçları bir Anadolu kulüpleri adına gerçekten son derece kritik bir öneme sahip. Sebebi şu, ligin haricinde kupaya uzanan diğer bir kestirme yol olarak ben görüyorum. Doğal olarak da bir Konyalı olarak ben Türkiye Kupası maçlarını önemsiyorum. İnşallah güzel bir karşılaşmayı geride bırakırız. Bir sürpriz yaşamayız ve iyi bir keyifli bir seyirle günü tamamlarız diye ümit ediyorum ve artık biz de güne başlayacağız. Şimdi ana habere bir bağlantı yapacağım. Saatim geldi. Sonrasında tekrar yukarıdayım. Kadroyu bekliyorum ki zaten ana habere de girmedik. 2 dakikası var yayına girdikten sonra rejimiz bize ulaşacak. Çok durgun bir gün ya, bilmiyorum. Biz böyle modumu da ben tam yakalayamadım vallahi. Niye böyle oldu? Kadro geldi ama biz de bir yandan dizilişe bakalım. Kalede Deniz. Tamam mı? Şöyle bir yazalım. Üçlü savunma oynayacağız bence. Yasir, Kalusic, Utku. Tabi bu kağıt üzerinde dedikleri kağıt bu işte. Bakalım bakalım ne olacak maç içinde göreceğiz.
Bültene biraz spor konuşarak devam edelim istiyorum. Çünkü Konyaspor bu sezon Türkiye Kupası'ndaki ilk maçına çıkıyor. Karşılaşma öncesi son durumu KONTV spor muhabiri Hasan Yıldırım'dan alacağız. Hasan, iyi akşamlar diliyorum ve sözü ayrıntıları öğrenmek üzere sana bırakıyorum.
Konyaspor Türkiye Kupası 3. tur karşılaşmasında TFF 3. Lig 2. grupta liderlik koltuğunda oturan 12 Bingölspor'u ağırlıyor. Yeşil Beyazlar kendi saha ve seyircisi önünde çıkacağı karşılaşmada tabii ki mutlak galibiyet hedefleyecek. Tabii bir hafta içi mesaisi ve bir Türkiye Kupası maçı olduğu için çok fazla bir rağbet yok bu karşılaşma, onu söylemek mümkün. Avrupa'ya açılan yollar çok fazla bir değer taşıyor ve bunun iki aşaması var. Birincisi ligden gitmek Avrupa arenasına, diğeri de Türkiye Kupası'nı kazanarak bu aşama üzerinden Avrupa potalarına uzanmak. Konyaspor daha önce her ikisinde yaşadı. Hem lig üzerinden Avrupa'ya uzandı hem de Türkiye Kupası'nı müzesine götürerek Avrupa'ya uzandı ve Anadolu Kartalı'nın bu sezonki hedeflerinden bir tanesi de her ne kadar çok dillendirilmese de final oynamak ve finalde de bu kupayı tekrar müzeye getirip yeniden bir Avrupa potasında yer alabilmek. Bingöl'ün kadrosuna baktığım zaman gerçekten tehlikeli isimleri var. Orada da Umut Dilek gibi tehlikeli bir gol silahı var. Dileriz bize bugün çok fazla bir problem, çok fazla bir sıkıntı çıkartmaz.
Şimdi canlı bağlantıyı gerçekleştirdik. Yavaştan yukarı çıkacağım. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Aslında maçın başlama düdüğü henüz gelmedi ama maraton hemen hızlı bir şekilde, toplu bir şekilde yerini aldı. Yani alması da gerekiyordu çünkü Bingöl'den gelen taraftarların sayısı da arttı. Yaklaşık yani 20 kişi falan oldular ama boş stadyum olunca tabii otomatikman kim bağırıyorsa onun sesi çıkıyor. O yüzden taraftarımızın yerini alması benim için çok önemliydi. Bu tip maçlarda sürprizler çok oluyor. Ben sürpriz istemiyorum abi. Bugün <laughs> yani Arman'ın sahada olduğu her maçı ben kazanmak istiyorum. Doğal olarak da inşallah güzel bir maçı geride bırakırız. 1-0 öndeyiz. Öncelikle onu söyleyeyim. Esat Buga'nın asistinde Stafanescu 5. dakikada Konyaspor'u 1-0 öne geçiren golü kaydetti. Anadolu Kartalı'na farklı bir diziliş var demiştim. Kağıt üzerindeki olan bölüm ve yine kağıttan sonra oyun içerisindeki analiz. Ben böyle gol anlarına denk geliyorum. Yediğimiz golleri paylaşmıyorum ama daha önce de içime sezen bir gol vardı. İçime doğan bir gol vardı. Hatta onu paylaştıktan sonra Deniz de ya abi yazmış bana. <laughs> Dedim oğlum senlik bir şey yok. Nasıl gol olmuş be? Hücuma çıkarken Yasir'i biz hemen orta alana dahil ediyoruz. Mücahit üçlü savunmanın merkezine oturuyor. Daha doğrusu soluna oturuyor. Mücahit ön liberodaki yerine geçiyor. Yasir de üçlü savunmadaki bölgedeki yerini alıyor. Korner pozisyonları. En geride sadece Mücahit İbrahimoğlu'nu bırakıyoruz. Hemen önünde, biraz önünde Morten Bjorlo, Pedrinho ikilisi var. Kaan Akyazı da biraz daha geri çaprazda duruyor. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. 18'de Kaan Akyazı'nın asistinde Esat Buga topu ağlarla buluşturdu. Konyaspor'u yeniden öne geçiren gol oldu. Bu 2-1'lik skorla şu anda devam ediyor maç. Esat Buga ilk golün asistini yapmıştı. Takımın ikinci golünün de kendisine attı. Yani şu ana kadar bir gol bir asistle oynuyor sevgili kardeşimiz. Takım 10 kişi kaldıktan sonra sistemde bir değişiklik oldu. 4-4-1 klasik düzen. Kaan Akyazı sağ kanattan geriye geliyor. Dörtlüyoruz orayı. Mücahit sol bek gibi oynamaya başlıyor. Takım atak yerken. Dörtlü zaten biraz önce saymıştım. Aynı dörtlü. İleri uçta da sadece Melih Bostan kendi başına kalıyor. 45'te Melih Bostan'ın güzel bir hareketi vardı. Güzel bir şekilde önüne aldı ama çok kötü bir şekilde vurdu. İki hareket. Birisi çok güzel sıyırdı, önüne aldı. Diğerinde de çok kötü bir şekilde değerlendirdi, dışarı vurdu. Onu atsa belki maçı da koparmış olacaktı Melih Bostan. 3-1'e getirecekti skoru çünkü. Olmadı. 2-1'lik skor devam ediyor. Dakika 56.
Konyaspor'umuzun 3. golü. 42 numaralı formasıyla
Morten 3-1 oldu. 1. Soğuk. Melih Bostan savunma arkasına atılan bir topta kendisi sürdü gitti. Güzel de bir vuruş yaptı. Skoru 4-1'e getirdi. Daha sonrasında da bizim attığımız 3. gole benzer bir gol de Bingöl tarafından geldi. Ceza sahası içinde bir verkaç, bir duvar pası Umut Dilek Batuhan Kara'ya pasını aktardı. O da düzgün bir vuruşta Bingöl adına ikinci golü kaydetti. Şu an dakika 80, 79 ama biz ona 80 diyelim. 4-2'lik Konyaspor'un üstünlüğü devam ediyor. Ama 4-1'lik üstünlüğü de ele aldıktan sonra daha çok genç oyunculara ağırlık verdik. Genç oyuncular şu anda sahada. Bakalım inşallah maçın ilerleyen dakikalarında bir gol daha yiyip maçı zora sokmayız yani inşallah. Bu arada çok tehlikeli geliyor. Bingöl Deniz genel itibariyle zaten Konyaspor'un kulübeden aldığı katkısı çok sınırlıydı. Ve bunlara iki tane daha nur topu gibi kırmızı kartımız eklendi. Maalesef. Doğrudan kırmızı kart gören Yasir Subaşı ve maçın uzatma dakikalarında kart gören bir Tunahan Taşçı. Elimizde ne var? Zaten kulübeden aldığımız verim sınırlıydı. İki oyuncuyu daha kaybettik. Bakalım. Samsun maçını Allah kerim. Konyaspor Türkiye Kupası 3. tur karşılaşmasında TFF 3. Lig 2. Grup lideri olan 12 Bingölspor'u ağırladı. Anadolu Kartalı karşılaşmadan 4-2'lik skorla galip ayrılarak adını bir üst tura yazdırmayı başardı. Maçın 5. dakikasında Esat Buga'nın asistinde Marius Stafanescu gol perdesini açan isimdi. Maçın skorunu 1-0'a getirdi. 15. dakikada Halil İbrahim Sevinç'in asistinde Burak Çelik maçın skorunu 1-1'e getirdi. Bingöl adına ilk golü kaydetmiş oldu. 18. dakikada Kaan Akyazı'nın asistinde Esat Buga maçın skorunu 2-1'e getirdi ve Konyaspor'u yeniden öne geçirdi. 21. dakikada Yasir Subaşı'nın zeminin azizliğine uğradığı bir durum vardı. Kaydı düştü. Rakibi gelip ona basıp düşünce maçın hakemi son adam olarak nitelendirdi ve yerde kalan oyuncuyu görünce doğrudan kırmızı kartına başvurdu ve Konyaspor burada 10 kişi kaldı. Maçın 45. dakikada kırısında Melih Bostan iki güzel hareketi vardı. Topu güzel bir şekilde önüne aldı ama farklı bir şekilde dışarı vurarak aslında değerlendiremedi. 62'de Morten Bjorlo topla buluştu. Melih Bostan'la bir duvar pası vardı. Daha sonrasında düzgün bir vuruşla topu ağlara gönderdi ve maçın skorunu 3-1'e getirdi. 67. dakikada Melih Bostan bu kez kendisi golü attı. Orta alanda topu kazandı, sürdü. Sert bir vuruşla da maçın skorunu 4-1'e getirdi. 76. dakikada ceza sahası içinde bir paslaşma vardı. Tıpkı bizim attığımız gole benzer bir paslaşma. Batuhan Kara ceza sahasına girdi. Umut Dilek'le bir duvar pası vardı ve maçın skorunu 4-2'ye getirmiş oldu. Maçın tam bu şekilde sona erdiğini bizler düşünürken maçın uzatma dakikalarında Tunahan Taşçı yerde kaldı. Rakibine de bir müdahalesi vardı. Bu müdahale sonucunda da direkt olarak kırmızı kart gördü. Konyaspor maçı 9 kişi tamamlasa da oyun olarak genç oyunculara daha ağırlık verdiğini söylemek mümkün.
Çok mutluyum. A takıma çıktığım andan itibaren bu anı düşünüyordum. Benim için çok iyi geçti. Gollerden sonra taraftarlarımızın sevinmesi beni daha çok etkiledi. Ya bu anları daha çok yaşamak istiyorum. Umarım daha çok goller atıp daha çok mutluluklar yaşarız hep beraber. Asistimde de anlık gelişti. Orada hemen arayı gördüm, saldım. Güzel bir goldü. Ya ben her fırsat geldiğinde kendimi göstermeye çalışacağım. Ya bunlar da küçük küçük fırsatlar. Önümüzde daha çok maçlar var. Her fırsatta ya üstüne katmak istiyorum. Umarım daha ya çalışıp daha iyi yerlere gelmeye çalışacağım.
Mutluyum. Şans bekliyordum. Eninde sonunda geleceğini de biliyordum. Ona göre hazırlandım. Bir aydır yaklaşık bu anı bekliyordum. Mutluyum ama tabii tek maçta olmuyor. Daha çok çalışacağız. Hepimiz, Esat, ben, Tırpancı, Efe, hepimiz bu yol için daha fazla çabalamamız gerekiyor. Tek bir maçta bitmiyor. Önümüze bakacağız. Beraber abilerimizden ne kapabilirsek, ne öğrenirsek hepsini kendimize alıp önümüze bakıp iyi şeyler yapmaya çalışacağız.
Öncelikle kazanmamız gereken bir maçtı bir üst tura çıkmamız için. Erken gördüğümüz bir kırmızı kart, bence pozisyonun kırmızı kartla alakası yok ama hakem öyle uygun gördü. Takım olarak iyi mücadele ettiğimiz ve sonunda kazandığımız bir maç oldu. Bundan dolayı mutluyuz.
Geçen sezon kupada en çok gol atan adamlardan bir tanesi sendin. Bu sene böyle bir hedefin var mı?
Bu sene de tekrardan böyle bir hedefim var. Geçen sene 6 gol atmıştım. Bu sene de tekrardan o kendimi rakip olarak görüyorum. Onu geçmek istiyorum. Önce 6 golü geçmek istiyorum. Oynadığımız süre zarfında elimden gelen mücadeleyi en iyi şekilde yapmaya çalışıyorum. Umarım geçen sene yarı finale kalmıştık. Bu sene inşallah final oynarız ve kupayı şehrimiz olan Konya'ya getiririz. Yani güzel mücadele ettik. Önemli olan kazanmaktı. Kazandık. Bundan dolayı takım arkadaşlarımın hepsini tek tek tebrik ediyorum.
Yani benim ilk 11 maçımdı. Yani elimden geleni yapmaya çalıştım. Zaman zaman iyi işler yaptık. Zaman zaman kötü işler vardı. Erken kırmızı kart yedik. Biraz şanslı bir kırmızı karttı. Yani hak ettiğimi düşünmüyorum bu kırmızı kartı. Yani elimizden geleni yaptık. Sonuçta galibiyet aldık. Devam edeceğiz. Umarım kupayı şehrimize getirebiliriz. Bunun için elimizden geleni yapacağız.
Farklı bir formasyonla oynadı takım. Sağ tarafta neredeyse her tarafa ayak bastın sen de. Hem ilerideydin, 10 kişi kalınca gerideydin. Kendi performansını nasıl değerlendiriyorsun sen bu maçta?
Ya ben bugün genel olarak çok beğenmedim kendimi ama yani elimden geleni yapmaya çalıştım. Hocamız yani öyle uygun gördü. Bu maçta beni sağ tarafta değerlendirmek istedi. Ben de elimden geleni yaptım.
Bir dakika 10 kişi oynadığımız bir maç. Öyle olunca evet zorluk yaşıyor muyuz? Yaşıyorsunuz.
Her şeye rağmen ama o iyi başladığımız bir oyun. Erken eksilmemiz bizi biraz yordu ama 2-1 devreye girdikten sonra o son bölümlerde biraz zorlanmıştık. Biraz içeride bazı şeyleri konuştuk, değiştirdik. Neticesinde ikinci yarı duruşumuz ve daha geçişleri daha etkili yaptığımızı düşünüyorum. Ve nitekim 4-1'i bulduğumuz bir oyun. Sonrasında da yediğimiz bir ikinci gol var. 1-2 pozisyon da verdik ama zor da olsa bizim adımıza gelen bir tur. Çocuklar çok mücadele etti. Genç oyuncularımızın birçoğuna bugün şans vermeye çalıştık. Altyapımızdan gelen o bizim için değerliydi, kıymetliydi. Baktığın anda biz geçen sene yarı final yaptık kupada. Daha az süre verdiğimiz oyuncularla gelmiştik oraya kadar. Bugün itibariyle de birçok genci Konyaspor taraftarı camiamız görme şansı oldu. O anlamda değerliydi. Her şeye rağmen biraz içimizde iki kırmızı kart belki bizi üzdü, lige etkileyecek. Bunlar biraz canımızı sıktı ama neticesinde de en sonunda tur atladığımız bir maç. Ondan dolayı mutluyum. İyi mücadele eden, istediklerimizi yapmaya çalışan da oyuncu grubumuzu tebrik ediyorum. Camiamız için hayırlı uğurlu olsun. Samsunspor Lig'in şu ana kadar özellikle Avrupa'da Konferans Ligi'nde muazzam işler yaptılar. Gerek Legia maçı gerek Dinamo Kiev ki belki Konferans Ligi'nin bu iki takım yukarı ilk 8 adayı olan takımı yendiler. 6 puan aldılar. Canı gönülden tebrik ediyoruz. İnşallah bütün maçlarını Konferans Ligi'nde kazanır. Ülkemizi en iyi şekilde temsil ederler. Zor bir maç. Ligin en iyi takımlarından birisi. Yani birkaç senedir yatırım yapan bir takım. İyi oyunculardan kurulu bir takım. Oyunları güçlü, ne yaptıklarını, oynadıkları oyunlar çok net. Güçlü bir oyunları var. Ama içeride biz kaybettiğimiz puanların birini telafi edebildik. Tekrar telafi etmemiz gereken bir maç bence. Kendi oyunumuzu en iyi şekilde yansıtıp kazanmak için oynayacağız. İnşallah da beceririz. Ama güzel, zor bir maç olacak. Ama biz de her anlamda gerek mental hem taktiksel hem fiziksel olarak en iyi şekilde hazırlanacağız. Tunağan normalde 2 gün önce eşi doğum yaptı. Çocuğu oldu. Tebrik ediyoruz en başta eşini ve kendisini. Bugün de aslında başlayacaktık oyuna, onu da söyleyeyim. Ama eşi son dakika bir rahatsızlandı. Gün içinde onun yanındaydı. Maç ısınmasına dahi yetişemedi bugün. Maç başlamaya yakınken yetişebildi. Hastalık her şeyden değerli, eşler, aile. Biz de buna saygı gösteriyoruz. Dolayısıyla bugün başlayacaktı oyunda, süre verecektik ona ama o anlamda olmadı. Kendisi adına hem mutlu günlerden geçiyor hem de biraz bu yaşadığı çalkantılar tabii ne kadar etki yapacak, genç bir arkadaşımız. Daha 23 yaşında baba olmak o yükü kaldı, bazen zorlanabiliyoruz bazen hayatımızda. Ama ne olursa olsun şunu net söyleyebiliriz yani. Bizim için değerli bir oyuncu ama yanlış bir şey varsa, az önce söylediğim konuda olduğu gibi yanlış bir şey varsa bunu da tasvip etmiyoruz. Tunağan'a bizim ihtiyacımız var ama belki bu hareketinden dolayı belki 2 maç, belki 3 maç ceza alacak ki bu lige de yansıyacak. Ondan dolayı kesinlikle tasvip etmiyorum. Şu anda maç yeni bitti, sıcağı sıcağına böyle konuşmalar uygun olmaz. Elbette yarın bununla alakalı konuşacağız. Kendisinden Bir görüşeceğiz çok net bir şekilde. Maçın bitme noktası artık 93 nokta küsürde bitebilecek bir maçta rakip her ne kadar nasıl aksiyonda bulunursa bulunsun böyle bir kartı ben kendi adıma tasvip etmiyorum. Bunu çok net bir şey söyleyeyim. Kendisiyle alakalı da bununla alakalı yarın görüşeceğiz. Maç her ne kadar Esat bugün genel itibariyle genel performansından memnunum. Özel olarak sordunuz. Utku bir iki ufak hata yaptı ama öyle öyle gelişecek. Öyle bakacağız. Bazen oyunun belirli bölümlerinde de iyi işler yaptı. Sonradan giren genç oyuncularımız da Tırpancı olsun, Eren olsun ilk defa girdi mesela bu seviyede. Ufak ufak iyi pozitif sinyaller verdiğini düşünüyorum Efe'nin hepsinin. Efe 17'ye tekrar çağrıldı, Ata tekrar çağrıldı. Bunlar Konyaspor'un değeri arkadaşlar. Bizler de gönül ister ki ben hiç çekinmeden geçmişte olduğu gibi kupa müsabakalarında önümüzdeki turlarda da inşallah fırsat olursa da kulübümüzün açısından bir değer kazanabilmesi için genç arkadaşlarımıza elimizden geldiğince süre vermeye çalışacağız. Ama genel olarak total anlamda evet bence iyiye yakın bir performans sergilediklerini söyleyebilirim. Tamam. Tamam. İyi akşamlar. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler, sağ olun.
Çok yorucu bir günü geride bıraktık ama yok ya, çok değil. Daha yorucu günlerimiz vardı. Mutluyuz. Kazandığımız için hep mutlu <laughs> oluyoruz biz. Bu arada arka tarafta da çok güzel bir görüntü var bakın. Emniyet güçlerimiz. Hatta ben şöyle göstereyim. Bakın tamamen sıralanıp onlar da günün kapanışını yapıyorlar benimle birlikte. Evet. Şimdi yolcu yolunda gerek 4-2'lik bir galibiyet, muazzam bir galibiyet, mutlu olduğumuz bir gün. Maçtan hemen sonra bir canlı yayına bağlandım. Daha sonrasında hızlı bir şekilde YouTube'daki yayını açtım. Hop, bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Çıkarttık. Daha sonrasında YouTube'daki yayını açtım. Oyuncularımız konuştu, hocamız konuştu. Ve biz de şimdi günü kapatıyoruz. Şimdi eve gidince büyük ölçüde ben ne yapacağım biliyor musunuz? Uyumayacağım. Bunun kurgusunu yapacağım. Yarına her şeyi bitirmiş olacağım. Sanırım. Görüşürüz.